Şairi şehirimiz Mehmet Akif Ersoy'umuz diyor ki: Yıllar geçiyor ki ya Muhammed, aylar bize hep Muharrem oldu. Akşam ne güneşli bir geceydi, eyvah o da leyli matem oldu. Alem bugün 350 milyon, mazluma yaman bir alem oldu. Çiğnendi harimi pak-i şer'in, namusa yabancı mahrem oldu. Beyninde öten çanın sesinden binlerce minare ebkem oldu, dilsiz oldu. Allah için ey Nebi-i Masum, İslam'ı bırakma böyle bir kez. İslam'ı bırakma böyle ümitsiz. İslam'ı bırakma böyle mazlum. Biz de o Nebi Zişan'dan, insanlığın iftihar tablosundan, efendisinden diler ve dileniriz. Ey insanlığın efendisi, ne olur Muhammed ümmetinin ellerini bırakma, sımsıkı tut. Çünkü sen ellerimizi bırakırsan biz Rabbimize ulaşamayız, Allah'ımızı bulamayız. Sen aydınlattın bizim yolumuzu, senle Rabbimizi tanıdık, senle ahirete inandık, senle bütün varlıktaki sırrı çözdük ve biz sensiz yapamayız. Ne olur Rabbimizden niyazımızdır, bize gül devrini yaşatsın ve o son dirilişiyle Muhammed Mustafa'sının recasıyla dünyanın sonunun yaklaşacağı bu zemini gül devriyle sonlandırsın ve bütün ağlayanların, canı boğazına gelmişlerin ağlamasını dindirsin. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.